Merhaba çocuklar, ben Stephen Clover.
Merhaba, ben de Tiki.
Ha, e, bugün size harika bir hikaye anlatmak için buradayız.
Çok güzel bu hikayemiz.
Ha, şimdi e, bir heykel bahçesi hikayemiz var, öyle değil mi Tiki?
Evet evet, heykel bahçesi.
E, şimdi heykel bahçesinde nasıl bir yer olduğundan bahsedeceğim önce.
Wow, nasıl bir yer.
Şimdi Tiki, e, ben bu heykel bahçesinin seninle birlikte bekçisiyim, tamam mı?
Tamam.
Ee, biz birlikte bu heykellerin bekçiliğini yapıyoruz. Her sabah evimizden çıkıp gelip heykel bahçemizin kocaman kapısını açıyoruz.
Kocaman kapı.
Evet, içeriye giriyoruz ve heykel bahçemizin ve heykellerimizin temizliğini yapıyoruz önce.
Temizle, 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 temizle.
Evet, mesela sonbahar geldiğinde rüzgarlar esiyor.
Wow.
Ve rüzgarlar estiğinde heykellerimiz bazen tozlanabiliyor. Hop, hemen toz bezimizi çıkarıyoruz ve heykellerimizin çıpıdırık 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 diye tozlarını alıyoruz.
Oh, mis gibi oldular.
Hey, bazen sonbaharda bu rüzgarlar ağaçlardan yaprakları bahçemize düşürebiliyorlar. Hemen bu yaprakları topluyoruz.
Fışır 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 diye sesler de çıkıyor mu?
Evet Tiki Tiki tabii ki de çıkıyor. Peki bir de ne yapıyoruz biliyor musun? Bazen yağmurlar yağıyor sonbahar geldiğinde ve yağmurlar yağdığında heykellerimiz çamurlanabiliyorlar. Ve çamurlandığında ne yapıyoruz?
Onları temizliyoruz.
Hem de şöyle, hemen hortumumuzu bir çeşmeye takıyoruz. Hortumumuzla şıkırda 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 onları yıkıyoruz ve heykellerimiz, heykel bahçemiz tertemiz hale geliyor. Çünkü bu heykel bahçesine ziyaretçi olarak kimler geliyor?
Minik arkadaşlarımız.
Evet, sanatsever, heykelsever çocuklar geliyorlar ve heykellerimizin arasında dolaşıyorlar. Hmm, Tiki, ama ben ama ben karşımda heykelleri göremiyorum. Ee, acaba bizi izleyen çocuklar bizim heykellerimiz olsa bahçemizdeki heykel gibi dursalar e, olur mu? Sor bakalım, kabul ederler mi?
Sen nasıl göremiyorsun? Ben bir sürü heykel görüyorum burada.
Ha, durmuşlar bile mi yani diyorsun?
Evet, şu an hepsi bizi izliyor.
Heykel gibi hareketsiz, sessiz.
Evet, hareketsiz heykel gibi bizi izliyorlar.
Vay, yani şu an karşımızda bir sürü bir sürü bir sürü heykelimiz var, hareketsiz ve sessiz duran, öyle mi?
Bir sürü, bir sürü.
Çocuklar bizim heykellerimiz olduğuna göre, o zaman heykel bahçesini de temizlediğimize göre, e, ben diyorum ki e, gideyim bir beş dakika çay içeyim. Daha çocukların gelip heykellerimizin arasında dolaşmasına var vakit. Bir Ha, e, bir çay içip geleyim.
Oh oh, iç iç, afiyet olsun.
O zamana kadar sen heykellerimin başında bekler misin acaba?
Tabii ki, büyük bir zevkle.
Ne? O zaman tamam. Ee, ben gittim. Hadi çaydan sonra görüşürüz.
Hadi afiyet olsun.
Çocuklar, şaşkın bekçimizi daha da çok şaşırtalım mı? Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şimdi, şimdi herkes durduğu yerde mutlu heykeller olsun. Dişlerinizi gösterin, ağızlarınızı kocaman açın. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa, geldim ya Tiki. Heh, çayımı da içtim, iyice kendime geldim. Biraz uykusuz kalmışım da. <laughs> Ah, bu heykeller de ne?
Ah yazık.
Hepsi şekil değiştirmiş ya Tiki. Aa, nasıl olur? Hiç heykeller şekil değiştirir mi Tiki? Yoksa, yoksa ben çıldırıyor muyum? Ee, galiba, e, galiba ben uykusuzluktan, uykusuzluktan rüya görüyorum. E, Tiki ben gideyim bir yüzümü yıkayayım geleyim, böyle bir şey olamaz. Aa, rüya görüyorum. Aa, gözüm açıkken rüya görüyorum. Aa, yüzümü yıkamaya gidiyorum. Tamam tamam.
Yıka yıka yüzünü yıka sen, yüzünü yıka. <laughs> Şaşkın bekçi. Nasıl da inandı gördünüz mü? Hadi şimdi ona bir şaka daha yapalım. Hepimiz üzgün heykel olalım. Daha çok üzülün. Daha çok üzülün. İşte geliyor.
Aa, bu da ne? İnanmıyorum. Az önce mutlu mutlu bana bakan heykeller şimdi de şekil değiştirip üzgün üzgün bakıyorlar Tiki. Ee, Tiki bir bana bakar mısın? Kendimde miyim? Gözlerim yerinde mi? Burnum, ağzım, kulaklarım, saçlarım, her şeyim yerinde mi Tiki? Aa, nasıl olur? Önce mutlu, şimdi de üzgün. Galiba ben uykusuzluktan iyice çıldırıyorum.
Uyu uyu sen uyu.
Gideyim. Evet, yok gideyim gideyim bir kahve içeyim. Uyuyamam, çocuklar gelecek beni burada görmeliler. Ben bu bahçenin bekçisiyim.
İç iç kahve iç sen.
Bir kahve içeyim de kendime geleyim Tiki. Yoksa yoksa gerçekten çıldırdığımı düşüneceğim. E, sen burada bekle.
Aha, buna da inandı. Hadi şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şaşkın heykeller olalım. Çok şaşırın. Çok şaşırın. E, işte geliyor.
Aa! Tiki Tiki. Galiba ben gerçekten kafayı yiyorum. Galiba, galiba. Bunun benim uykumla ya da uykusuzluğumla ilgisi yok Tiki. Ee, galiba bu heykeller sihirli heykel ve istedikleri zaman istedikleri şekle girebiliyorlar. Yoksa bunun bir açıklaması olamaz. Önce mutlu, sonra üzgün, şimdi şaşkın. Ee, aa, sihirli mi? Vay be. Bir dakika bir dakika Tiki. Bir şey deneyeceğim. Ee, kızgın heykel olun. Aa, bak nasıl kızgın kızgın bakıyorlar Tiki. İnanamıyorum. Heykellerim gerçekten de sihirli heykeller. Aa, çocuklar heykellerimin kendiliğinden şekil değiştirdiğini görünce şaşkınlıktan kafaları yere, ayakları tavana gelecek. <laughs> Ee, şey, yani çok şaşıracaklar.
Ha?
Ee, heykeller hiç kendiliğinden şekil değiştirir mi? Hiç böyle bir şey olur mu? Hiç ben böyle bir şey görmemiştim bugüne kadar. Aa, çok güzel. Ee, dur bir dakika. Bir şey daha deneyeceğim Tiki. Ee, e, e, e. Düşünceli heykel. Aa, düşünüyorlar. Ne düşünüyorlar? Ne düşünüyorlar?
Her şeyi düşünebilir bu heykeller.
Oyuncağımı nereye koymuştum ya? Aa, tüh, hatırlayamıyorum gibi bir şey düşünüyorlar herhalde. <laughs> Bir dakika bir dakika. Bir şey daha deneyeceğim. Korkmuş heykel.
Aa!
Aa, Baksana, her şeyi ne kadar da güzel yapıyorlar, öyle değil mi Tiki?
Evet.
Vay be, çok yetenekli heykellerimiz var Tiki. Süper, ama bir şey söyleyeyim mi? Sence onlara en yakışan heykel hangisiydi?
Tabii ki dişlerini gördüğüm mutlu heykeller.
Öyle değil mi? O zaman mutlu heykel olsunlar. Söylesene, söylesene.
Hadi hep birlikte mutlu heykel olalım mı?
Vay be! İşte bu. Heykellerim çocukları böyle mutlu mutlu beklesinler. Çocuklar da heykel bahçeme geldiğimde mutlu heykelleri görünce onlar da belki heykellerim gibi mutlu olurlar. Çünkü dünyanın en güzel şeyi mutlu çocuktur, öyle değil mi Tiki?
<laughs>
Vay be! Süpersiniz heykellerim. O zaman bu harika performans için heykellerin bir kendilerini alkışlasınlar mı sence Tiki?
Evet, evet, ben de, ben de, evet.
Süpersiniz Tiki Tiki be! Heykellerim harika!
Ben bir heykelim, heykel bahçesindeyim. Çocuklar beni sever, bir sanat eseriyim. Ben bir heykelim, heykel bahçesindeyim. Çocuklar beni sever, bir sanat eseriyim. Bazen mutlu, bazen üzgün, bazen de kızgın. Bazen şaşkın, bazen korkmuş, bazen de düşünceli. Bazen mutlu, bazen üzgün, bazen de kızgın. Bazen şaşkın, bazen korkmuş, bazen de düşünceli. Ben bir heykelim, kıpırdamadan dururum. Bahçenin bekçisini şaşkına döndürürüm. Ben bir heykelim, kıpırdamadan dururum. Bahçenin bekçisini şaşkına döndürürüm. Bazen mutlu, bazen üzgün, bazen de kızgın. Bazen şaşkın, bazen korkmuş, bazen de düşünceli. Bazen mutlu, bazen üzgün, bazen de kızgın. Bazen şaşkın, bazen korkmuş, bazen de düşünceli. Ben bir heykelim, sessiz sessiz beklerim. Çocukları görünce ne de çok sevinirim. Ben bir heykelim, sessiz sessiz beklerim. Çocukları görünce ne de çok sevinirim. Bazen mutlu, bazen üzgün, bazen de kızgın. Bazen şaşkın, bazen korkmuş, bazen de düşünceli. Bazen mutlu, bazen üzgün, bazen de kızgın. Bazen Şaşkın, bazen korkmuş, bazen de düşünceli.